Bu kısma nasıl geldiğimizi merak ediyorsan videoyu sonuna kadar izle. Çünkü bu aslında bazı canlıların göründüğü gibi olmadığını, onların da bizim gibi kendi hikayeleri olduğunu anlatıyor.
Voren, zayıfları savunduğu için isyan etti. En yakın dostu onu sırtından vurdu. Yaralı ve yalnız krallığından kovuldu. Sürgün, Voren'i ilk başta sadece fiziksel olarak değil, zihnen de paramparça etmişti. Gözlerini her kapattığında babası Kral Titanus'un sesi yankılanıyordu kulağında. Güç boyun eğdirmektir. Merhamet zayıfların dilidir. Bu sözler çocukluğundan beri beynine kazınmıştı. Bir keresinde babası onu hasta bir yunus sürüsünü katletmeye zorlamış, Voren direnince de onu günlerce aç bırakmıştı. Liderlik duygularını öldürmektir diye haykırmıştı. İşte şimdi bu duyguları taşıdığı için sürgündeydi. İlk günlerini bu nefret ve öfke girdabında geçirdi. Ama okyanus onun bu iç savaşına kayıtsızdı. İlk dönüm noktası, açlıktan gözünün döndüğü bir anda hasta ve yalnız bir kaplumbağa gördüğünde geldi. Hayvan bir kayaya sıkışmış, çırpınıyordu. İçgüdüsü, geç git, seni yavaşlatır diye bağırıyordu. Ama o hiç beklemediği bir şey yaptı. Kuyruğuyla kayayı iterek kaplumbağayı kurtardı. Karşılığında hiçbir şey beklemiyordu. Sadece kaplumbağanın özgürce uzaklaşmasını izledi. Ve o an hayatında ilk kez babasının öğrettiğinden farklı, sıcak ve asil bir hisle tanıştı. Gerçek güç hayat vermekti. Voren, okyanusun koyu maviliklerinde ağır ağır süzülürken çevresindeki yaşamı kavramaya çalışıyordu. Bugün ona unutamayacağı iki ders verecek olaylara tanık olacaktı. Sabahın ilk ışıkları sulara süzülürken uzaktaki hareketlilik dikkatini çekti. Devasa bir balina sürüsü okyanusun derinliklerine doğru göç ediyordu. Bu görkemli yaratıkların uyum içindeki hareketi büyüleyiciydi. Ancak sürünün en genç üyelerinden biri deneyimsizliği yüzünden grubun gerisinde kalmıştı. Tam o sırada bir grup katil balina belirdi. Avlarını seçmekte hiç tereddüt etmediler. Genç balinayı sürüden ayırmak için koordineli bir saldırı başlattılar. Biri yüzgecine, Diğeri kuyruğuna saldırıyor, üçüncüsü ise onu sürüden uzaklaştırmaya çalışıyordu. Voren, genç balinanın çaresizce yardım için çağrılar yolladığını duyabildi. Neyse ki sürü geri dönüp yardım etti ama bu kısa mücadele Voren'in zihnine kazınmıştı. En güçlü görünenin bile zayıf anları olabilirdi. Gün ilerlerken mercan kayalıklarının arasında ilerleyen Voren ikinci önemli dersiyle karşılaştı. Bir kaya yarığının önünde dev bir ahtapotla zehirli bir yılan balığının mücadelesi vardı. Ahtapot doğrudan saldırmak yerine yılan balığının her hamlesini sabırla karşılıyor, onu yormak için bekliyordu. Yılan balığının ölümcül zehirli dişlerinden ustalıkla kaçınıyor, her seferinde biraz daha yaklaşıyordu. Sonunda yorulan yılan balığını sarmalamayı başardı. Bu, güçle değil, stratejiyle kazanılmış bir zaferdi. Akşam olurken Voren bu iki olayı düşündü. Balinaların gücü yeterli olmamış. Ahtapot'un stratejisi ise zafer getirmişti. Bu ona çok değerli bir gerçeği gösterdi. Gerçek güç fiziksel büyüklükte değil, zeka ve sabırla doğru stratejiyi uygulamaktaydı. Artık okyanusta süzülürken sadece gücüyle değil, aklıyla da hareket etmesi gerektiğini biliyordu. Voren, iki katil balinanın zorbaladığı yaralı vatozu gördü. Tereddüt etmedi. Hemen araya girdi ve zorbaları hızla uzaklaştırdı. Voren vatozu güvenli bir yere taşıdı ve iyileşene kadar yanında kaldı. Babasının zalim öğretileri artık yoktu. Voren için merhamet en büyük güçtü. İyileşen Vatos, özgür bir canlı olmasına rağmen Voren'in yanından ayrılmadı. Ona artık korkuyla değil, büyük bir güvenle bakıyordu. Okyanusun heybetli koruyucusu ile çevik Vatos arasındaki bu bağ, şefkat ve sadakatin güçlü bir hikayesi oldu. Voren'in adaletsizliğe tahammül edemeyen doğası onu sürekli yeni maceralara çekiyordu. O gün aç gözlü bir baraküdanın savunmasız bir deniz atı ailesini köşeye sıkıştırdığını gördü. Ailenin çaresizliğini derinden hissetti.
Voren tereddüt etmedi. Hızla araya girdi ve devasa gölgesi, kararlı duruşuyla Baraküda'yı anında korkutarak kaçırdı. Voren'in bu hızlı müdahalesi küçük deniz atları için hayati önem taşıyordu. Deniz atı ailesi bu beklenmedik koruyucunun etrafında toplandı. Onların korkusu hızla büyük bir minnettarlığa dönüştü. Voren'e o kadar güvendiler ki yanından bir an bile ayrılmayı reddettiler. Voren'in yanında artık sadık Vatoz dostu vardı ve şimdi bu küçük deniz atı ailesi de ona katılmıştı. Sürgündeki prens gücünü kullanarak okyanusta kendine şefkat ve sarsılmaz bağlılıkla örülmüş bir aile kuruyordu. Voren, insanların bıraktığı tehlikeli bir balık ağına yakalanmış büyük bir ahtapotu gördü. Tereddüt etmedi. Büyük bir dikkat ve güçle ağın düğümlerini hızla çözerek ahtapotu saniyeler içinde özgürlüğüne kavuşturdu. Kurtuluşun ardından ahtapot hemen uzaklaşmadı. Okyanusun en zeki canlılarından biriydi. Ve Voren'in gösterdiği sabır ve merhameti anlamıştı. Ahtapot bir teşekkür ifadesi olarak Voren'e yaklaştı ve onu yeni dostu olarak kabul etti. Artık Voren'in etrafındaki oluşum büyüyordu. Yanında sadık dostu Vatoz, himayesindeki deniz atı ailesi ve şimdi de okyanusun tüm karmaşık bilgilerine sahip zeki ahtapot vardı. Bu canlılar Kral Titanus'un hüküm sürdüğü zalim okyanusta Voren'in sarsılmaz merhametine sığınanlardı.
What?
Voren'in hikayesi artık sadece sürgündeki bir prensin hikayesi değildi. O, zayıfları koruyan, adaleti arayan ve gücü hizmet için kullananların etrafında toplandığı yeni bir halkın lideri olmuştu. Ahtapot'un bilgeliği, Vatoz'un sadakati ve deniz atlarının masumiyeti hepsi Voren'in kurduğu bu yeni topluluğun bir parçasıydı. Voren, babasının demir yumruklu krallığına karşı şefkat ve bağlılıkla örülmüş yeni bir düzen kuruyordu.
Oh my God.
Bu oluşum okyanusun zalim kurallarını reddedenlerin, umudu seçenlerin birleşmesiydi. Voren artık sadece bir sürgün değildi. O, umudu seçenlerin lideriydi. Sadık dostları ve himayesindekilerle birlikte onlara kalıcı bir sığınak bulma görevi, Voren'in omuzlarındaki en büyük sorumluluktu. Onların aradığı yer, eski krallığın zalim yasalarının ulaşamayacağı, özgürlük ve dayanışmanın hüküm sürdüğü yeni bir merkez olacaktı. Yolculuk, Voren'in yeni ailesinin gücünü gösterdi. Voren sadece öncü değil, aynı zamanda tehlikelere karşı sarsılmaz bir kalkandı. En zeki üye Ahtapot, okyanusun akıntılarını, derinlik haritalarını ve canlıların izlerini ustalıkla okuyarak en güvenli rotayı çizdi. Çevik Vatoz, grubun etrafında sürekli dönerek en ufak bir tehdidi bile anında Voren'e bildiriyordu. Küçük deniz atları bile zor zamanlarda grubun birliği ve moral kaynağıydı. Bu yolculuk, onların farklılıklarının onları ayırmadığını, tam tersine güçlendirdiğini kanıtladı. Sonunda, günlerce süren arayışın ardından okyanusun derinliklerinin koruduğu bir köşede aradıkları mücevheri buldular. Görkemli ve ulaşılması zor, katman katman yükselen bir atol resifi. Burası, sığ ve berrak suları sayesinde güneş ışığının ulaştığı, binlerce renkli mercan türünün birleşimiyle oluşmuş, adeta doğal bir kale gibiydi. Yoğun mercan dalları, girintili çıkıntılı oyuklar ve derin mağaralar hem avcılardan korunma hem de biyoçeşitlilik için mükemmel bir ortam sunuyordu. Voren burayı adaletin resifi ilan etti. Hemen inşaata başladılar. Burası sadece barınak olmayacaktı. Burası, yeni neslin adaleti öğreneceği, yaralıların iyileşeceği bir merkez haline getirilecekti. Ahtapot, resifin mühendisi rolünü üstlendi. Kollarıyla doğal savunma hatlarını güçlendirerek resifin girişlerini daha da karmaşık hale getiren kaya ve mercan bloklarını yerleştirdi. Voren, devasa gücüyle resifin en büyük kütlelerini hareket ettiriyor. Çevresinde bir toplanma alanı ve bir gözetleme kulesi inşa ediyordu. Herkesin bir rolü vardı. Bu yuva, dayanışmanın somut bir eseriydi. Resif kısa sürede okyanusta bir efsaneye dönüştü. Zulümden kaçan, aç gözlü avcılar tarafından ezilen diğer canlılar bu resifin varlığını duydu. Yaralı vatoz ve deniz atları buranın güvenilirliğini kanıtlıyordu. Kısa süre sonra küçük balık sürüleri, hassas yengeçler ve diğer korunmaya muhtaç canlılar da Voren'in çağrısına uyarak Resif'e akın etmeye başladı. Bu resif Voren'in yeni krallığıydı. Kuralları basitti. Zayıfa merhamet, zalime karşı sarsılmaz duruş ve topluluk içinde eşitlik. Eğer tehlike gelirse burası hep birlikte direnecekleri, her köşesi savunma için hazırlanmış olan kale olacaktı. Yeni dostluklar burada kurulacak, yeni nesiller burada güvenle büyüyecekti. Voren, babasının demir yumruklu tahtını kaybetmişti ama yerine şefkat ve bağlılıkla örülmüş, umut dolu bir halkın lideri olmuştu. Adaletin Resifi, eski okyanus düzenini reddedenlerin yeni bir başlangıç için toplandığı yuvaydı. Voren'in sürgün yolculuğu artık amacına ulaşmıştı. O, ne babasının krallığından dışlanmış bir prens, ne de yalnız bir gezgindi. O, nihayet ait olduğu yerdeydi. Etrafına baktı. Merhamet kullanarak sadık dostları ve himayesindeki küçük ailelerden oluşan gerçek bir yuva ve seçilmiş bir halk kurmuştu. Adaletin Resifi, Voren'in yeni krallığıydı. Burası, okyanusun acımasız kurallarına karşı yükselen sarsılmaz bir umut simgesi olmuştu. Bu yüzden hikaye bitmedi. Voren'in misyonu şimdi başlıyordu. O, gücünü daima garibanlara yardım etmek, güçsüzleri savunmak ve adaleti arayanlara öncülük etmek için kullanmaya devam edecekti. Evet, geldik sona. Eğer hikayemi beğendiyseniz mutlaka abone olun.
Bir sonraki videomuzu siz değerli izleyicilerim seçin. Eğer Pokemon istiyorsanız beğeniye abanın. Eğer Minecraft istiyorsanız yoruma abanın, seçim sizin. Ve şimdi kamera arkası görüntüleri.
One is the loneliest number that you'll ever do. Two can be as bad as one. It's the loneliest number since the number one. One is the loneliest number that you'll ever do. Two.